Evet. Bugün 3. ayın 10'u. 2024. Yavrulatmanın ilk sonuçları ortaya çıkıyor. İşte bu benim ilk küçük yavrum. Bakın efendim. Bunun annesi beyaz. Yo, annesi kahverengi. Yo, annesi kahverengi. Evet, babası beyaz. Ve bu kahverengi olacak gibi. Aferin sana. Gel bakalım. Seni şimdi şuraya bir alalım, tamam mı? Tabağın orada. Burada beyaz bir yavrumuz var. Buyurun. Tam beyaz değil gibi şurada birkaç tane siyahlık görüyorum tepede efendim. Küçük küçük küçük. Bak bak bak. Erkek mi olacaksın sen lan? Bunun babası da annesi de beyazcıl diyebilirim. Ama şu an tam şeyimde değil. Gözümün önüne gelmiyor. Evet. Ben hiç yüzük falan takmıyorum arkadaşlar. Bakın. Tek yavru maalesef. Yani maalesef derken böyle. Geç oraya. Sen oraya. Altta bir tane daha yavrumuz var. Bakın bu alttaki, bu üstteki hepsi tek yavru. Bunu şimdi bu yavru güvercinimin annesi hangisiydi tam bilmiyorum. Çünkü yerde iki tane yumurta buldum. Aldım sol taraftaki güvercinin altına koydum ve bu çıkıyor. Bakın. Beyaz güvercinim orada. Ben şöyle güvercinleri çok seviyorum. Bakın. Asalete bak.